Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün yine güzel yalıya geldik. Ama bugün e, ekiple beraber geldik. E, kapalıyız. Buranın rezervasyonunu biz yaptırdık. En başta Mesut abi var. Mesut abi birinci sıraya çekmiş. Nasıl abi, balık var mı?
Şu anlık daha başlamadı balık.
Da, daha yeni başladık arkadaşlar. Hava kararmadan zaten balık yapmaz. Mesut abi oğlu beraber gelmiş. İsim neydi?
Buğra.
Ha, Buğra büyük balıkçı yani. Kendi oltası da var. Bakalım bugün deneyeceğiz. Metin abi zaten burada. Süper Mario'muz.
Merhabalar.
Metin abi ne diyorsun bugüne?
Evet arkadaşlar, e, uzun zaman sonra yapmak istediğimiz bu ekip çalışmasını bugün gerçekleştiriyoruz. Mera'da gördüğünüz gibi e, bizi takip eden, bizi seven dostlarla beraberiz.
Arkadaşlar Mera'nın tamamı bizden.
Şu an e, ufaktan avlanmaya başladık. Havanın biraz daha kararmasını bekliyoruz. Bize rast gelsin, size iyi seyirler.
İnşallah. Var mı abi balık?
Yok abi, var.
<laughs> Da, daha yeni.
Daha saati gelmedi.
Ferhat abi ekibiyle beraber burada. Orhan abi zaten büyük balıkçı. Eskihisar'ın en eski balıkçısı. <laughs> Ferhat var mı şeyler?
Bir üçte üç yaptım. Herkesi heyecanlandırdım da kesti şimdi.
<laughs> Arkadaşlar şu an durum böyle. Kovalarda yine birer ikişer balık var. Daha gündüz saat olmasına rağmen L R F için gayet başarılı. Değil mi Mehmet abi, ne diyorsun?
Ya bakalım işte. Yavaş yavaş başlayacağız.
Evvel balık almışız, hiç haberimiz yok.
Aldın mı?
He.
Oo.
Ama ben anlayamadım.
Rastgele.
Arkadaşlar komple Mera bizden, bugün kalabalığız.
Günden geçti abi, daha ilk denemesi tabii
Selam yollayın abi.
alışacak.
Allah'a emanet olun. Av başlasın, tekrardan bağlanacağım. Selamünaleyküm arkadaşlar tekrardan. Ee, Mera artık toparlandı. Şu an Mera'da e, on sekiz kişi olduk. Daha da gelecekler var. E, bu tarafın tamamı arkadaşlar bizden. E, L R F konusunda gerçekten e, çok başarılı bir sayıya ulaştık. E, Ferhat burada, abisi burada, Orhan abi burada, Metin abi burada, Ahmet abi burada, Mesut abi burada, Atilla abi burada. E, herkes burada. Bakalım inşallah ilerleyen saatlerde çok güzel skorlar yapacağız. E, bugün Mera'yı kapattık. Değil mi? Ne diyoruz? Kanala ab- abone olalım diyeceksin. Ne diyeceksin?
Kanala abone olalım.
Evet. Hani balığı aldın hemen.
Evet.
Hadi gel gidelim, orada balık tutalım biraz. Arkadaşlar balık gelmeye başladı. Herkes artık vuruş almaya başladı iyice. Ben de hala Blue Blue ile deniyorum. Blue Blue bir şekilde balığı bize getiriyor. Balık boyları çok ufak. Ama bizim için maksat balığın gelmesi zaten. Balık gelsin, gerisi önemli değil. Bu boyları salıyoruz. Ee, devamında inşallah büyük boylar gelecek. Gel gel Mehmet abi, böyle gel. Kalabalığı doldurmayalım. Evet arkadaşlar balık geliyor. Boylar da yavaş yavaş büyür zaten ya.
Aynen.
<laughs> Silikona döndüm. Ee, hemen balık vurdu. Şöyle hemen göstereyim. Salt worm arkadaşlar, pembe.
Böyle oldu mu süper oluyor abi.
Ee, ne yaptım? Buraya mı geldim? Şöyle güzel bir boy.
Ben de aldım.
Bülent abi zaten balığı aldıysa tamam. Bugün sezon açıldı.
Abi çok keyif alıyorum ya. Vallahi.
Kovan nerede abi?
Burada. Belki mi atıyorsun onu?
Ben kimin yanında tutarsam onu atarım abi. Ben balı, balığa ihtiyacım yok.
Allah razı olsun. Allah razı olsun baba. Yalnız çok keyif aldım Samet gene ya.
Biraz kalamanı kapatsana abi. Kalaman çok açık.
Nereden böyle mi kapanıyor bu?
Evet. Elini anlarsın zaten. Biraz çektim mi?
Abi çok keyif aldım. Senden biraz
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben bir nokta hemen aldım.
gene mi?
Arkadaşlar bir nokta iki e, jiket. E, Cultiva'nın jiketi. Aklıma gelmedi bir anda. Bunun iğnesi gerçekten çok ince olduğu için e, balığı direkt kandırıyor. Diğer jiketler gibi e, kalın iğneye sahip değil. Gerçekten çok güzel. Salt Worm'da pembe e, iş yapmaya devam ediyor. Arkadaşlar istavrit e, seyrek geliyor. Ama gelmeye devam. Oo, tuttun mu? Ha, helal olsun sana. Muhammed de tutmuş. Seyrek gelmeye devam ediyor. Boylar da ufak aslında. Ya bu fena değil. Boylar bu şekilde arkadaşlar. Şimdi birazdan büyümeye başlayacak boylar zaten. Ee, o zaman gerçekten çok keyifli olacak. Daha vakti var. Ben tekrardan bağlanacağım şimdi. Tatlı sert. Arkadaşlar istavrit seyrek seyrek devam ediyor. Evet. Beyaz baby worm bir nokta üç gram Cultiva jig. Muhammed gel bakalım. Al balığını. Bugün
Abi babam babam şeyden şu önünden şey istavrit yakaladı.
e zaten önümüzde balık.
Şuradan ya.
Tamam. Şimdi ben bak şimdi ben de oradan yakalayacağım bak.
Tamam işte iki tane üç tane.
Bugünün balıkları senin. Arkadaşlar Gulp tekrardan e, iş yapmaya başladı. Mera'da hiçbir şey iş yapmıyor. Gulp takar takmaz e, Gulp balığı alıyor. Kaçmazsa şöyle göstereyim. Arkadaşlar Gulp affetmiyor. Ama biz Gulp'u kullanmaya kıyamıyoruz. Çünkü son sayılı kaldı yani. on beş yirmi tane kalmıştır içinde. Ee, bize birazcık hem maliyetten hem de bulunmamasından dolayı kullanırken e, acı veriyor açıkçası. Bakalım, denemeler devam. Evet arkadaşlar, istavrit seyrek seyrek de olsa devam ediyor. Boylar ufak e, ama balık da az aslında genel olarak. E, her şey şu anda olumsuz ilerliyor. Saldık bunu, biraz ufaktı.
Gene gulp takılı. Abi sende beyaz gulp var değil mi?
Bende beyaz var aynen.
Beyaz sanki bir tık daha turuncudan iyi gibi.
Daha şu an daha iyi yani aynen.
Arkadaşlar önümüz istavrit dolu. İlginç bir şekilde. Yani zaten burası sürekli dolu da. Ama ee, genelde bu balık vururdu bize. Bugün nedense sahtelere e, reaksiyon vermiyor. Arkadaşlar yer değiştirdik. E, bu sefer silikonları bırakıp kurt silikonlara döndük. Ryoshi Isome tarzı silikonlara döndük. Şu an Ryoshi takılı. Pembe Ryoshi. Ee, bakalım nasıl iş yapacak, hep beraber izleyelim. Ryoshi her zaman e, size ne dediğim şey, çantanızda olsun, balığı almama ihtimaliniz yok dediğim silikonlardan biri. E, uygun yollu ve gerçekten her balıkta e, iş yapabilen bir silikon. Evet arkadaşlar, Mehmet abi balığı aldı. Ryoshi mi abi? Oo, aldık. Arkadaşlar aldık balığı. Şu an balığı aldık. Evet, şöyle göstereyim. Peşinden de kovalıyorlar arkadaşlar. Ee, burada güzel balık var.
Hop aldı. Aldı.
Bakalım. Burada denemeye devam. Arkadaşlar alıyor alıyor bırakıyor. Tekrar aldık. Yani kamerada çıksın, ondan sonra düşsün düşmesin bizim için önemli değil. Evet arkadaşlar, balık boyları bu şekilde.
Çapar ya.
Çapari balığı aynen. Arkadaşlar pembe Ryoshi.
Abi moro mor.
He? Ya pembe diyorum ben buna ya.
Moro yavrum.
Ne mor ne pembe. Evet arkadaşlar, balığı aldık. Şöyle. Hoppa, kaçtı yine. İyi alıştı kaçmaya.
Ha şeye vurdu. Benim şu demire vurunca düştü hayvan, biliyor musun?
Ama iyi alışıyor kaçmaya yani. Evet, vurdu arkadaşlar. Ya keşke şu gündüz avlarında bu balık olsa da size vuruş anlarını e, her seferinde gösterebilsem. Aldık arkadaşlar. Keşke vuruş anlarını size her seferinde gösterebilsem. Evet arkadaşlar. Ee, yani işte vazgeçmemek gerekiyor. Normalde bu şu anda avı sonlandırmaya yakın zamanlarımızdı. Ama e, muhtemelen devam ediyoruz şu anda.
Bir şekilde balığı vurdu.
Şu an tek problemimiz herhalde rüzgar. Rüzgar dışında bir problemimiz yok. Arkadaşlar buranın derinliği de şu an bir metre. bir metrede istavrit tutuyoruz. E, normalde bu merada istavrit olur mu diyeceğiniz bir yer. Ama e, kumsal
Aldı mı?
ama oluyor. Bakalım şu an vuruş almadım bu atışta. Ee,
Hoppa.
Dur abi. Burada çok kumsal denk geliyor ya. Şu çapraz atmam gerekiyor.
Ben tam çaprazda atıyorum. Tam.
Metin abinin köşeyi kaptım arkadaşlar yine. Tutmasın arkadaşlar. O balık tutmasın. Onun, onun balık neyine? Aldık arkadaşlar.
Bak gördün mü? Köşede balık.
Ama orası açık ya.
Tam köşede.
Arkadaşlar merayı iyi analiz etmeniz gerekiyor. Yani e, bir metre sola atsam bile balığı kaçırabilirsin. Evet. İstavrit devam ediyor. Ama silikonda anasını ağlatıyor.
Bak görüyor musun? Sağ tarafa geçtim, vuruş yok. Bak görüyor musun?
Evet arkadaşlar. Yani ağlıyor musun abi, anlamadım.
Estağfurullah, haddimize mi şahım?
Hayır, yapa
Bak tam köşede, tam şurada balık.
bu işi yapamıyorsan bırak. Balıkçı dediğin her yer tutar abi. Bak Mehmet abi geldi, mera iki dakikada çözdü burada.
Şimdi ben değişik versiyonları şöyle at.
Aldık arkadaşlar.
Yine mi aldım? Görüyor musun?
Şu an her atış balık oldu. Ee, ama yani dediğim gibi arayıp bulmak gerekiyor. Yoksa of düştü arkadaşlar. Ya balık gelsin de düşsün, önemli değil bizim için.
Hop.
Ee, size bir görsel çıksın. Gerisi önemli değil. Şu an devam. Şu an birazcık seri çekim yapıyoruz. Çünkü çok sığ bölge olduğu için hemen aşağıda yosunlar var. Ee, bıraktığımız anda yosunlara gelir. Mesela bu atışta vuruş aldım. Balığı da aldım arkadaşlar. Vuruş alamadım diyecektim. Balıkla beraber geliyor. Şu an her atış balık. Şöyle göstereyim.
Vay güzel. Boyu da güzel.
Yani işte artık bu boylar, yapacak bir şey yok. Ee, oo, bu güzel. Bu güzel arkadaşlar.
Bak bak Mehmet'in de aldı ya. Ay parçam da aldı.
Bu güzel arkadaşlar. İnşallah kaçmaz. Ha, bugün bir eşeğe ihtiyacımız var.
Onu da mı kaçırdın Mehmet?
Ee, gerçekten yani bu ne arkadaşlar?
Kaç tane denize ya.
Ben diyorum ki eşek dedim. Yosunla beraber gelmiş ya. Bir de ya bir de yandan yemiş.
Sen sal mısın balığı? Yanal mısın balığı?
Yosunla beraber gelmiş. Dedim ki eşek balık geliyor herhalde.
Güzel bir balık, güzel.
Arkadaşlar yandan yemiş. Üzerine de yosun gelince beni birazcık yanıltmadı değil. Ben eşek istavrit geliyor sandım.
Ahmet abi, Ahmet abi olacak gibi.
Ama kafa atmıyordu.
Olacak gibi. Hadi alıyoruz.
Ee, ondan şüpheliydim.
Oltaya alacağım bak şimdi sol etraf dedim oltaya.
Devam arkadaşlar. İki, ikidir vuruş ki aslında vuruş aldım da aldım. Balık çok nazlı, ufak olduğu için sürekli kaçıyor. Hop arkadaşlar balık böyle. Ya işte abi iyi dediğimiz balık, e, bunlara bir ay önce bakmıyorduk bile.
Aldım.
Mehmet abi balığı doğuruyor, doğuruyor. Tatlı su, tuzlu su fark etmiyor.
Kral ya.
Adam her açıdan balığı alıyor.
Kardeşim.
Vurdu arkadaşlar. Aldık.
Burada.
Aldık arkadaşlar. Ya o kadar nazlı alıyor ki. Ee, evet.
Şimdi yan yana yapıyorsun. Yan.
Fena değil abi ya.
Yukarı doğru değil. Niye yukarı doğru yapmıyor?
Eşeğe yakın.
Bundan, bundan ufak olmasın da.
Zaten nerede?
Hani neredesin?
Abi o kadar o yosunları da o kadar alma ha.
En azından üstüne boylar güzel.
Kaç gram? Yosunda grama bakıyoruz, boya bakmıyoruz.
Bir kilo yosun var, bir, bir kilo demir var.
Ferhat! Var mı? Gel gel.
İki bir sonra. Benim balık burada. Doğukancığım diyor bari için.
<laughs> Vurdu arkadaşlar.
Milleti millet toplayıp da balık tutmadan yollarsa ayıp olur.
O aldık. Bak bu fena değil gibi. Yandan yemediyse
Hadi bakalım.
eşek değil de
Eşek yakın.
normallerinden büyük. Evet arkadaşlar. Fena değil.
Vallahi.
Abi nasip de varsa düşmez be.
Hepsi döndü fırlıyor.
Arkadaşlar ağzının içinden yemiş.
İskele dolu, siz sandığı açılıp.
Vallahi helal olsun. Nasıl bu kadar yedi? İğneyi açacak neredeyse. Bazen istavrit de olsa çok güzel kapıyor arkadaşlar. Ee, şaşırtıcı şekilde çıkartamıyoruz ağzından. Evet, grup yavaştan buraya doğru geliyor.
Oradan tam yerini bak, yerini kaybetme.
Evet, denemelere devam. Ben köşeye kaptım abi. Köşe benim.
Çünkü sahibini attın oradan.
Abi o
Zorla odası çıkarttın oradan.
o benim, o, o bu da güzel. Fena değil. Or, bunlar orta boylar işte. Bunlar gelse hep var ya. Evet arkadaşlar.
Eşek.
Gerçekten güzel.
Gel kardeşim.
Burada balığı bulduk arkadaşlar bir şekilde.
Reisin tarafı. Burada balık.
Ferhat balık burada ya.
Şu an şu adamın önünde.
Valla valla
Evet, pırasa doğruyormuşsunuz.
Ya kardeşim bak, balığı, balığı, balığı kurtursan senden derim ha. Baş, ilk atışta balık alacaksın.
Ben buradan salladım. Orası çok sağa gitme. İçeri girme.
Evet. Orhan abi nerede?
Oo bırak.
Aldı bıraktı değil mi direkt? Arkadaşlar Mere'yi hop aldı. Mere'yi hemen iki dakikada kurutacağız burayı. Evet, boylar güzel. Maşallah. Avlanmaya devam.
Kızlar yavaş. Yavaş kaydır.
Bak bak yaklaşıyorum bak.
Nereye yaklaşın abi? Benden uzak dur ya.
A- Adamın yerini ver, yerini, yerini.
Olmaz.
Kardeşim balık, balık benim balığım ya.
Adamın yerini yaptı.
Aha. Aha.
Mer- mera benim ya. Bu meraya kimse gelmeyecek.
Merayı mühürlüyorum.
Tabii adam da mera benim ya.
Lan oğlum bırak bunu.
Niye benim meram başka söylüyor Ferhat?
Bana bıraktın ya.
Bu akşam bir eksiğim ben söyleyeyim. Bu akşam bunun için şey bırakma. Hepsini boşalt onun içine.
Arkadaşlar devam. Bu atışta vuruş aldım mı? Alamadım. Aldım, balığı aldım. Vuruş almadan balığı aldık arkadaşlar. Güzel. Şu an maşallah çok seri gidiyor. Allah. Kaçsın, balık kaçsın da.
Balık olsun da.
Balık olsun da kaçsın, aynen öyle. Mesela abi yavaşladın ha. Yapamıyorsan bu sporu bırak.
Ne yapayım? Gençlerin önünü açıyorum.
Ha?
Var mı Mehmet'im?
Bunları da bırak abi.
Mehmet'im bak çok dibe salma.
Arkadaşlar bir ara verdik. Gidenlere veda ettik. Kalanlarla devam ediyoruz. E, biz de şimdi bitireceğiz. Ee, çok kısır başlayan bir gün aşırı bereketli bitti, bitiyor. Şükür yani. Hiç böyle bir şey beklemiyorduk. Aslında her videomda söylüyorum aldık bıraktı. Her videomda söylüyorum yani pes etmemek gerekiyor. Ama gerçekten bu sefer çok verimli oldu. Alıyor alıyor bırakıyor.
Son düzlükte topladık diye.
Evet, son düzlüğü topladık abi. Yarışı hızlı girdik yani. Yavaş girdik, hızlı bitirdik. Alıyor alıyor bırakıyor arkadaşlar. Ee, gerçekten çok keyifli oldu. Şu an bir nokta üç gram jiketle e, birazcık rüzgar olduğu için ileri atmaya çalışıyoruz. bir metrelik bir meradayız şu anda. E, vuruş sürekli geliyor. Tabii doğru malzemeyle vuruş sürekli geliyor arkadaşlar. Yanlış malzeme kullandığınız sürece hiçbir şey yapamazsınız. Ee, evet bugün yani gelen arkadaşlar da sağ olsunlar eşlik ettiler, yalnız bırakmadılar. Ee, bir yirmi kişi olduk. yirmi yirmi iki kişi vardı galiba. Ee, ilgilenemediğim abiler, arkadaşlar varsa kusura bakmasınlar. Yani ben elimden geldiğince herkese uğramaya çalıştım. Ee, ama mutlaka ilgilenemediğim olmuştur. Ee, haklarını helal etsinler. Yani kasıtlı bir şey yoktur. Ama herkese ilgilenmeye çalıştım elimden geldiğince. Ee, böyle buluşmaları bol bol yapacağız inşallah. Çünkü havalar ısındıkça bir de bizde herkes birbirine yakın yani en uzak mesafe Gebze, Ferhatlar. E, onlar da on beş dakikada geliyorlar zaten. E, inşallah böyle buluşmaları sık sık yapacağız. Zaten buluşmayı bir kere yaptıktan sonra e, grup oturuyor arkadaşlar. İskelet taktırdık herhalde. Grup birbirine oturuyor zaten, ondan sonra kimse e, hadi buluşalım demeden ortam zaten gelişiyor. Buluşmaya doğru ilerliyor. E, biz zaten onu başlattık. İnşallah devamı da gelir. Hem gölde hem denizde hem istavritte e, beraber kamplar maplar derken güzel bir ortam oluşturduk Allah'ın izniyle. E, başka böyle gelmek isteyen arkadaşlar varsa seve seve. Bu ne ya? Lan kamışın ucu çıktı.
Arkadaşlar son atış. İnşallah balığı alırız. Yani balığı aldığımız son atış olsun. Sonra artık gerçekten yorulduk. Ee, bugün de yoğun bir gündü işte de.
Bayağı iyi oldu.
Bu balığa bak kocaman ya, nasıl geziyor ya.
Şu mu?
Ha? Şakal ya. Arkadaşlar kocaman balıklar önümüzde geziyor. Ama tabii gördüğünüz balığı tutmak gerçekten o laf çok doğru bir laf. Ee, zor oluyor arkadaşlar. Ben vuruş almadım şu an Metin abi.
Ben de aldım. Mehmet yine gitti bak. Çılgın adam. Tam bir çılgın.
Mehmet abi efsane ya.
Onun sayesinde bu balıkları aldık ha. Yoksa şeytan aklına gelmez.
Mehmet abi ne demek istiyorsun yoksa? Arkadaşlar D bir eşkine geldi. Bu İsame mi abi?
İsome evet.
İsame pembeye. Hayatımda bu kadar büyük eşkine gördünüz mü bilmiyorum ama ee, yani böyle boyları hemen alıkoyuyoruz. Bu kırk santim var mı abi?
Tam elli, elli beş santim.
<laughs> Arkadaşlar işin şakası. Ee, gerçekten yavru bir eşkine geldi.
Tabii aynen hemen.
Ben çok nadir gördüm böylesine.
Evet hemen salıyoruz zaten bunu.
Ee, hemen salımını yapıyoruz.
Evet.
Ee, Allah'a emanet. Salım sende abi.
Öyle mi diyorsun?
Tabii.
Peki.
Ondan sonra niye aldın falan diyenler oluyor.
Peki o zaman salıyoruz hemen. Hadi bakalım.
Arkadaşlar balık gitti. <laughs> Gidiyor evet. Arkadaşlar selamünaleyküm ee, tekrardan.
Merhaba herkese.
Ee, bugün videoyu bitirdik artık. Ee, kapanışı bugün değerli misafirlerime bırakıyorum. Sözler sizde.
Evet arkadaşlar, bugün ee, abone olan arkadaşlarla beraber güzel bir e, buluşma gerçekleştirdik. E, Samet kardeşime çok teşekkür ederim böyle bir organizasyon yaptığı için. Hemen hemen bir yirmi kişi falan vardık.
Vardı, rahat vardı.
E, tutuk başladık. E, Mera biraz zayıftı bugün ama saat on buçuktan sonra çok güzel balık aldık. Zaten video izlediğinizde de göreceksiniz. Çok keyifliydi. Değerli arkadaşlarımızla beraberdik.
Evet.
E, ben kendilerine çok teşekkür etmek istiyorum. Bizi yalnız bırakmadılar. Kısaca onların da fikirlerini almak istiyorum. Söz sizde.
Yani şimdi bugün e, grup adına gerçekten çok güzel bir organizasyon oldu. Yani güzel vakit geçirdiğimizi düşünüyorum ben açıkçası. İlk başlarda balık biraz nazlıydı ama daha sonradan balık
Evet.
Aynen.
daha açıldığını düşünüyorum ben de Metin Bey gibi. Ee, bir de bugün herhalde görüp görebileceğimiz en küçük eşkineyi tuttum ben de.
Evet abi, ben, ben de hayatımda ilk defa gördüm. Onu da videosunu koyacağım.
Şaşırttı bizi değil mi?
Sen gördün
Evet evet.
<laughs> Tabii tabii benim, benim yanıma geldi.
mü eşkineyi? İstavrit kadar.
Ya bu dedi eşkine yavrusu mu dedi.
Aynen.
Dikkatli bakınca evet eşkine yavrusu olduğunu gördüm.
Vallahi öyle yani.
Aynen. O ya bugün güzel vakit geçirdiğimizi düşünüyorum ben şahsen.
Evet.
Güzel oldu.
Son bir saat daha da ee, güzel oldu. Mehmet abi sayesinde.
Tabii bunun e, baş aktörüne ben sözü bırakmak istiyorum. Mehmet ne söyleyeceksin?
Evet. Ben de bugünün en büyük balığını tutmak tutmanın mutluluğunu yaşıyorum. Kaya balığı da olsa büyüktü sonuçta.
Diyecektim ne tuttun diyecektim abi vallahi.
Kay, kaya balığı.
Şey.
Kaya balığı da olsa sonuçta en büyük balık benimkiydi yani abi yani ne yapayım
Evet.
Doğru diyorsun abi.
yani, doğru mu? Markası önemli değil yani.
Hakkım var.
<laughs> Gramajı olarak en büyük benimkiydi.
Aynen aynen. Aynen.
O zaman e, balıklara bakalım. Nasıl balıklar çıkmış Metin abi.
Evet arkadaşlar, müsaadenizle balıkları dökmek istiyorum.
Sen kovayı dök. Çok bir balığımız yok ama dök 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 abi buraya.
Bismillahirrahmanirrahim. Keyifliydi. Hoppa.
Gene bir orada.
Bayağı bir balık var ya.
Tabii bu tek kişinin avı değil arkadaşlar. Öyle öyle bir şey yok.
Yani
Burada
<laughs> on beş kişinin
çok keyifliydi.
e, Metin abi benim ve Mehmet abinin avı var. E, yani yine orada bir kırk tane, kırk var, elliden fazla bilmiyorum, vardır herhalde.
elliden fazla var. elliden fazla var.
Balıklar ufak olduğu için.
Yani.
Tamam abi, kapanış yap o zaman. Ayağa kalkarsan daha iyi.
Evet arkadaşlar, bir avın daha sonuna geldik. Keyifli bir avdı. Biz keyif aldık. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız sizden ricam abone olup like atmanızdır. Görüş ve önerilerinizi yorum kısmında paylaşırsanız zaten geri dönüşünü Samet kardeşimiz sağlıyordur. Bir sonraki avda buluşmak üzere.
Me- Metin abi gibi yardımcı olmak çok zor abi. Vallahi <laughs> her şeyi yapıyor.
Efendim?
Senin gibi yardımcı olmak zor diyor.
Ben teşekkür ederim. Ee, herkese çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Ee, bundan sonraki videolarda yine hep beraber olacağız inşallah. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Abi sizin de ayağınıza sağlık, emeğinize sağlık. Görüşmek üzere herkese.
Teşekkürler.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Sağ olun.